Göstereceğim. Evet, şöyle bir hamurumuz var. Şöyle bir iç yapıyoruz bazen. Evet, görüldüğü gibi yapışmasın diye ortasını şey diyoruz. Parmaklıyoruz ve görüyorsunuz ateşimizde. Önemli olan sararması. Sararınca çıkarıyoruz. Çıkarılmış hali. Evet, şimdi ee, küçük senedimizin ıslak yeri yağdır.
Tam yanıyor.
Yapışmasın diye. Evet, görüldüğü gibi oldukça basit ama lezzetli. Evet, görüldüğü gibi ortasını deldik. Ve fıkır fıkır yağımız da kaynıyor. Evet. Şuna bakın, kızarmış. Ve bakın şöyle içinde pişmemişlik kalmıyor. Bunun bir miktarını içsiz yapıyoruz. Bir miktarını içli yapıyoruz. Bu yörüklerde bir gelenektir. Yörükler çok nüfuslu oldukları için en kısa zamanda en çok yiyeceği bu şekilde elde ederler. Evet, ama hamurumuzun kabarmış olması gerekir. Bakınız.
Çekse görünüyor.
Şöyle ve beyazlık kalmayacak, kızarmış olacak. Evet, kızaranı tavadan çıkarıyoruz. Evet. Ortasına bir delik koymamız onun yapışmamasını ve kabarmasını sağlıyor. Evet. Görüldüğü gibi. Evet, yapışmasın diye yağ döküyoruz. Bakın, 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 kızarışına bakın. Evet, çeviriyoruz. Köşedeki kızarmış, evet, köşedeki. Arkadaşlar şu köşedeki siyah görüneni hiç almıyoruz.
Karası yağı yakmasın, karasını toplasın.
O, o yağ, yağ yanmasın ve içindeki siyahlaşmayı o toplasın diye. Bu çok önemlidir. Evet, kabarır, kabarıyor.